Bali'de parasailing nerede? Videonun tamamını sakın izlemeden kapatmayın. İnanılmaz deneyimdi. Şimdi videonun başına geçelim. Bali'den herkese selamlar. Bugün Nusa Dua'ya gidiyoruz. Parasailing yapacağız. Hayatımda hiç yapmadım. Bakalım nasıl bir deneyim olacak. <laughs> Çok iyiymiş. Hem de buraya gelirken yapılacaklar listesini ekleyebilirsiniz. Şimdi yavaştan yola doğru çıkalım. Şimdi Nusa Dua bölgesine geldik. Burası biraz daha Bali'den farklı bir enerjisi var. Zaten yollar mollar yapılı gördüğün gibi. Sebebi lüks oteller var. Turist buraya geliyor. Biraz fiyatlar bölgede oteller ve konumlar açısından daha yüksek. Gelirseniz buraya yolunuz düşerse bu Club Med'in oradan giriş yapabilirsiniz. Kolayca sahile de buradan gidiliyor. Hello. Nusa Dua'dayız. Parasailing'e geldik ama fırtına var. Karşıdaki bulutlar, <laughs> yağmur bulutları geldi. Hani nasıl yapacağız bilmiyorum. En kötü uçarız yani. Nusa Dua güzel bir yer. Eğer denize girmek için geliyorsanız, deniz, kum, güneş tatili yapayım diyorsan Bali'de Nusa Dua'ya uğrayacaksın. Nusa Dua'da biraz daha böyle couple'lar geliyor. Bebekli çocuklu aileler geliyor. Odadan denize gidiyorsun. Yemeğini orada yiyorsun. Çok fazla dolaşmıyorsun ama bu çok da Bali'de olduğunu anlamıyorsun, onu söyleyeyim. Gerçekten parasailing yapmaya geldik ve güneşliydi hava. Şu ileride bir şeyler var. Yağmur bulutları gelmiş. Hi, how are you? Good. Like, thank you. Next time. Böyle sahilde beach club'lardan bir tanesi İsmaya. Sahilde hem güneşlenebiliyorsun hem de içeride havuzu var, denizi havuzu var. Hi, how are you?
I'm good. How about you guys?
I'm good.
Sure. May I have for some drinks?
Yeah.
Yeah, sure.
İyi mi bu? Aa, enteresan. Havuz başında yatmak istiyorsan para, okyanusta yatmak istiyorsan ücretsiz. <laughs> Okay. Benim için uygun. Bir şeyler yedik, bayıldık. Kendimize gelmek için hop havuza geldik. Havanın böyle bulutlu olduğuna bakmayın. Gayet sıcaklık. Okey. Havuza girdiğimize göre. Değil mi?
Birazdan hayatımda bir ilk yaşayacağım ve bir parasailing maceram olacak. Yönetmenimiz diyor ki sana havada taklalar attıracağım falan. Nasıl atacağız diyor. <laughs> Nasıl atacağız havada takla? Atmayalım havada takla falan. Normal binelim ve sağ salim yere inelim. Çok yükseltmiyorlar gerçi. Neredeyim? <laughs> Çok yükseldik. Ya benim deneyimim yok, bakacağız ona. Bilmiyorum, hafif yükseklik korkusu da yok değil yani, var hafif. Çok hafif. Ama bence yapabilirim. İlk kez onu deneyeceğim. Dün bir jet ski yaptık. 1 milyon 250 binden, yani 15 dakikalı 2,5 bin lira falandı. Sonra pazarlık yapınca 1500'e indi. 750 bin rupiye indi. Bugün de aynı rakamı verdi. Parasailing'in 15 dakika, yani bir tur atıyorlarmış. Ne kadar dedi? 1 milyon 250 bin rupi, 2,5 bin lira falan yapıyor. İki kişi için 1,5 bin TL'ye indirdi. Rakamlar karışık olabilir ama gelince burada alışıyorsun. Ne kadar değil falan. Hızlıca yakalıyorsun zaten. Paralarla Monopoly parası gibi. Böyle bir bar yapmışlar burada ama açılış mı yapmamışlar anlamadım. Çok güzel. Savaya'da da aynı böyle bir bar var. Havuzun içerisinden içebiliyorsun. Savaya bölümünü de şuraya bıraktım. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. O da çok değişik bir geceydi. Savaya'da olan her gece değişik zaten. Bak bir sürü çeşitli insan geliyor. Dünyanın her yerinden. Tek amaç eğlence ve farklı farklı tipleri farklı pozisyonlarda görüyorsunuz. Beklemeden insanlar neler yapıyor. Gelirseniz Savaya'ya uğrayın. Hatta Savaya'da guest listemiz var. Ulaşırsınız bana. Size sokarım içeriye. Denizi de böyle. Demiştim yani Uluwatu'da kumlar böyle diye. Bunlar Canggu'da simsiyah. Yanardağdan dolayı, onun yanardağın püskürttüğü küllerden dolayı simsiyah ama güzel. Canggu'nun denizi de güzel. Çok yüzemezsin. Sörf için fena değil. Sörf yapıyorsan eğlenirsin. Yerde midyekler varmış. Hop.
İki tane şunu kesene.
Ne bunlar? Akbaba <laughs> ne bu? Pelikan bunlar. Pelikan uçuyor. Bayağı da yakın uçuyorlar pelikan da. Kadınlar için söylüyorum bunu. Buraya gelenlerde gördüğüm kadarıyla bir bağırsak problemi yaşayabiliyorsunuz. Buraya gelmeden önce 2-3 gün önce mutlaka Hafif şeyler yemeye bakın buraya gelmeden önce ve yanınızda probiyotik getirebiliyorsanız haplardan probiyotik getirin. Burada da var. Özellikle bir Türk yoğurdu var mu? O da bağırsaklarınıza iyi geliyor ama gelmeden önce bence fiziksel olarak buraya kendinizi hazırlayın. Yağlara uygun olmayabilir. Ne bileyim, havası çarpar. Bir bağırsak problemi yaşanıyor. Bir de ilginç bir şekilde insanlarda beze çıkıyor. Yukarıdan nasıl gözüküyormuş Bali, bir de ona bakalım. Çok tatlı bir bar var burada. Şu ortadan alkolünüzü alıp böyle okyanusta manzaralı içebiliyorsunuz. Çok güzel bir yer. Şeyden sonra biraz içelim bugün burada. Ceketleri giydik. Gidiyoruz. Hello. <laughs> Merak ediyorum ben de nasıl olacağını. Daha önce hiç yapmadım. Çok heyecanlı. Tekneyi manyak gibi kullanıyor adam anasını satayım. <laughs> Bayağı hızlı gidiyor suyun üstünde. Geldik. How was that?
Was beautiful.
Really?
How was your Ferrari ride?
Fine. <laughs> Fine.
It was good, yeah?
Just be careful, yeah.
Yeah.
Küçük bir korku yok değil. Yani heyecanlı adam hazırlıyor bizi ama nasıl olacak bilmiyorum. Gülüyor kamera arkasından. Korkutucu tabii ki. Sen gerilmedin mi? Ben tekneye gelince bir gerildim. Aa! İyiymiş. <laughs> O kadar da korkutucu değil. Aa! Bir şey söyleyeyim mi? Çok acayip bir olaymış. Oo!
Ben bunu taklatayım mı?
Hayır. Bir şey yapma. Mutlaka yapmanız şeyler arasında. Gelin bunu deneyin. Çok iyiymiş. Ellerimi bırakamıyorum. Kendimi gösteremiyorum ama. Hayır, yapma taklamakla. Max bu kadar mı? Oo, çıkıyor. Oo. <laughs> Biraz daha yükseldik. Oo, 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 oo. Oo, sallandıkça korkutucu oluyor. <laughs> It's enough. <laughs> Fuck.
<laughs> Çok iyiymiş. Bir şey diyeceğim, gerçekten güzel. Oh. Korkutucu yine de. Oh shit. Yeter, it's fucking enough.
Hayır ya.
<laughs> Eğlenceli bir aktivite. Hafif korkutucu yani.
Stand up position. Stand up, stand up. Okay, good job.
Thank you. Eğlenceliydi bayağı. İlk kez böyle bir şey denedim. Çok tatlıydı. Çok güzeldi. Korku girince gerçek ayaklarım böyle fışt süzülüyor. Asıl korkutucu olan adamın bizi geri götürmesi. Şimdi salsa gecesine gidiyoruz. Salsa gecesi var Rolling Fork'ta, Uluwatu'da. Uluwatu'nun güzel yerlerinden birisi. Uluwatu geceleri. Salı geceleri burada salsa yapılıyor işte. Bütün Güney Amerikalılar burada. My guy, how are you? Good, good. Good. Welcome to Salsa Night. Kanala abone olmayı unutmayın. Desteğiniz önemli. Video hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlarda yazın. Bugün inanılmaz güzel bir gündü. Parasailing inanılmaz keyifliydi. Sorularınız olursa Instagram bırakıyorum. Oradan yazabilirsiniz. Bali'den herkese sevgiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.